Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 23'ün açılmama sorununu nasıl çözebilirsiniz onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelik olarak driverlarınızın güncel olması gerekiyor. Bunun için sağ üstte videomuzun linkini bırakıyorum. Ayrıca Nvidia ekran kartı olanlar için de hemen buradan göstereyim. GeForce Experience'iniz inik olması gerekiyor. GeForce Experience'e giriş yaptıktan sonra burada sürücüler kısmı var. Buradan güncelleştirmeleri kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir güncelleştirmeniz varsa burada indir olarak gözükecek. İndirdikten sonra hızlı kurulum diyerek kuracaksınız arkadaşlar. Bu şekilde driverlarınızı güncelleyebilirsiniz. Sağ üstte de videonun linkini bıraktım. Aynı zamanda driverların ötesinde Windows'un da güncel olması gerekiyor. Bunun için de Windows Update ayarlarına geliyorsunuz. Buradan güncelleştirmeye denetliyoruz. Herhangi bir güncelleştirmeniz falan varsa burada indir yükle diyoruz. Ardından bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bu şekilde driverlarımızı ve Windows'u güncelledikten sonra CMD'yi açacağız. CMD yani komut istemi. Buna geldik, sağ tık yapıyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bunu yönetici olarak çalıştırmak zorundayız. Evet dedim. Buraya hemen şu kodu yazıyoruz arkadaşlar. Sfc boşluk slash scan now. Bu kodu yazıp Enter'a bastıktan sonra bunun %100'e kadar dolmasını bekliyoruz. Bu bilgisayardaki hataları, DLL hatalarını falan ne varsa işte kontrol edecek ve burada çözdüklerini bize aktaracak arkadaşlar. Bunun %100'e kadar dolmasını bekliyoruz. Evet, %100'e kadar dolduktan sonra DLL ile ilgili bir hatalar olabilir. Bunun için buradan aşağıda vermiş olduğum linklerden Framework, işte Visual C++ artı bir de DirectX'imiz var. Bunları indirip tek tek kuracağız. Oyun daha yeni çıktığı için arkadaşlar çok fazla bir çözümü yok. Yani bu açılmama sorunu falan. Biz çözümlerini buldukça veya çözümler arttıkça bunları videolarını çekmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda da sabit yorum olarak da videoların altına koyabiliriz. Site hata çözüldüyse alttan yorum olarak yazabilirsiniz. Çözülmediyse hangi hatayı aldığınızda yazabilirsiniz. Veya çözdüyseniz arkadaşlar yardımcı olmak için de alt tarafa nasıl bir sorunu nasıl şekilde çözdüğünüzü yazarsanız güzel olur arkadaşlar.
Şimdi burada DLL ile ilgili sorunlar falan varsa buradan düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi Framework buradan download'a bastık. Eğer inmezse burada manuel olarak indirebiliyorsunuz. Bakın indi. Bunu indirdikten sonra geldik Visual C++'lara. Bakın burada Visual Studio 2015, 2017, 2022'ye kadar işte. Buradan şu ikisini indiriyorsunuz. X64 ve x86. Bunları da indirdikten sonra DirectX'e geldik. Buradan manuel olarak indir dedik. Bunların hepsini indirdik. Şimdi bunları birer birer kuracağım arkadaşlar. Çıkmasaydı güzeldi. Neyse indirilenlerden kuralım. Şöyle başlayalım Visual C++'lardan. Onlar diyorum çünkü ben zaten inik olduğu için. Bekliyoruz. Bunları bu arada yükledikten sonra, hepsini yükledikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız lazım. Birer birer bunların kurulmasını bekliyoruz. Yeniden başlat şimdi demiyorum. Çıktım. Devam ediyorum yüklemeye. Evet, bunu da yükledik. Devam edelim. DirectX'i yükleyelim. Şurada install the Bing var. Bunun tikini kaldırıyorsunuz. Sonraki dedik. En son olarak da framework'ü yükleyelim. Büyük ihtimal zaten sen de yükleyecek. Aynen yüklüyse burada devam diyerek gidiyorsunuz. Evet, bunları indirip yükledikten sonra evet, bir başka çözüm ise güvenlik duvarı arkadaşlar. Güvenlik duvarına geliyoruz. Geldikten sonra bir uygulamanın veya özelliğin Windows Defender duvarından, Defender güvenlik duvarından geçmesine izin ver alt kısma geldikten sonra bakın şurada ayarları değiştire basıyorsunuz. Artık burada bir admin oluyorsunuz. Aynı zamanda burada başka bir uygulamaya izin ver var. Buna da bastık. Bastıktan sonra buradan göz ata geldim. Buradan FIFA'yı seçmemiz gerekiyor. FIFA'yı nereye indirseniz işte C'ye indirmiştim ben. Steam, işte buradan FIFA 23. Buraya geliyorsunuz ve FIFA 23'ün uygulamasını Trial var. Bunu ekliyorsunuz. Bunu hepsini ekliyorsunuz. Aç'a bastım. Ekle dedim. Bakın FIFA 23 geldi. Şurada şu şekilde. Bunu şuradan özel de yapıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Buradan artık güvenlik duvarıyla ilgili izin vermiş oluyorsunuz FIFA'ya arkadaşlar. Bunu hepsine uyguluyorsunuz oradaki. Yani hepsine dediğim o anti-cheat işte başka trial vardı. Onların hepsine uyguluyorsunuz. 3 tane falan uygulayacaksınız. Hatta ben onları da göstereyim. Yine geldik işte şunu uygulayalım. Ekleyelim. Aynı şekilde bunu yapıyorsunuz. Ve aynı şekilde şu trial'i de yaptıktan sonra artık hepsi olmuş oluyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra tamam dedik. Ve artık buradan çıkabiliriz. Şimdi diğer adımlara devam edelim. Herhangi bir antivirüs programınız falan varsa onu kapatın arkadaşlar. Kapattık. Yine olmadıysa eğer Steam'den dosya doğrulayacağız. Bunu zaten yapmışsınızdır ama ben yine de göstereyim. FIFA'ya geliyorsunuz. Özellikler, yerel dosyalar, oyun dosyalarının bütününü doğrula diyerek bekliyorsunuz ve ondan sonra hatta ben diyeyim.
Evet dedim. Bu şekilde dosyaların doğrulanmasını bekleyeceksiniz. %1'de işte %100 olana kadar falan. Şimdi buradan yerel dosyalara gideceğiz. Göz ata bastım. Buradan çıkabiliriz. Burada oyunun uygulamasını bulduk arkadaşlar. Bastım, sağ tık. Özellikler. Uyumluluk. Buraya geldikten sonra şu tiki işaretledik. Tam etkinleştirme devre dışı bırak işaretledik. Yüksek DPI'ye geldi. Alttakini işaretledik. Tamam dedik ve bunların hepsinden çıkıp o şekilde deniyoruz arkadaşlar. Uygula tamam deyip ben şimdi yapmayacağım. Benimle ilgili bir sorun olmadığı için. Bunları yapıyorsunuz ve oyunu buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Yani kısa yolundan değil, ana dosya konumundan buradan uygulamayı açıyorsunuz. Bir de bu şekilde deniyorsunuz. Çözümlerimiz bu kadardı. Herhangi çözümler arttıkça, yani daha fazla çözüm geldikçe ben video olarak çekmeye devam edeceğim veya alt tarafa sabit yorum olarak. İşaretlerini dediğim gibi siz de eğer nasıl çözdüyseniz onu da alt tarafa yazabilirsiniz. Veya hatanız varsa onu da alt tarafa doğru yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Bu şekilde arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.